Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün annem bazlama yapacak. Ben de onun çekimini yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne diyoruz? Haydi videoya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize bugünkü perşembe gününden yağmurlu bir günden merhaba diliyorum. Ee, ben şimdi bazlama hamuru yapıyorum. Biraz misir unu koydum içine. Biraz da buğday unu koyup karıştırdım. Bir paket instant maya, biraz da tuz attım. Suyla yoğurdum. Bakın şöyle güzel bir hamur oluştu gene. Şöyle. Ya maya, ben şimdi bunu mayalanmaya bırakacağım. Bu mayalana kadar da benim temizlik işlerim var biraz. Onları halledeceğim. Ee, bunu yaparken görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Şimdilik. Arkadaşlar bakın hamurumuz kabardı şöyle. Gene güzel bir hamur oldu. Ben şimdi bunu bezeler halinde döküp biraz daha kabaracak. Ondan sonra ekmek yapmaya geçeceğim. Şöyle puf puf bir hamur olmuş. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu böyle bezeler halinde yapacağım. Ondan sonra bir beş on dakika daha bekleyecek. Ondan sonra pişirmeye başlayacağım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bazlamamı yapmaya başladım. Biraz orada kabardı. Şimdi bunu tavaya götüreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu tavaya koydum. Biraz altı haşlansın. Tekrardan çevireceğim üstünü. Böyle böyle işte arkadaşlar. İçine dediğim gibi videonun başında söylemiştim. Un, biraz buğday unu, biraz mısır unu, tuz, bir tane instant maya bir paket, su, başka bir şey yok. Şöyle çevireyim. Arkadaşlar Salih'ime destek olmayı lütfen unutmayın. Videolarımızı beğenin. Yapıştı. Mısır unu biraz akışkan olduğu için hamuru yapışıyor hemen. Hoppa.
Evet arkadaşlar, bazlamalarımız pişti. Gelin beraber olsun.
Çalışmaları bugün de devam etti. Aile umutlu bekleyişine devam ediyor.
Bugün de Ankaragücü yönetimini ve taraftarlarını ziyaret etti.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tırnak içinde söylüyorum. A K P'ye oy vereceğim genç.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hiçbir zaman alamayacaklar. Cumhur İttifakı adayı Hamza